Anne ben manyak oldum evindeki gelişmelerin hızı da manyak ediyor. Duyuru ediyorum. <laughs> Ay çok sağ olun. Banu ile Murat 2 hafta önce evlenmişler. Helalim diye eee? evlendiğim eee? kadın kadın. Geçtiğimiz değil, hafta kadın Banu 7 aylık işte. hamile olduğunu açıkladı. Hamile! Hamile! olmasına rağmen senden. <laughs> oh ne? Başar, Bu Başar. hafta ise evde yine bir yıldırım Başar. gelişme yaşandı. Sayın Hayır. ABMO evi sakinleri. Aa, bir dakika bir şey söylüyorlar. Oy. Herkes salona toplansın. Evet buyurun editorya. Ratingler şu anda yüksek olmakla birlikte Hı. yarın ne olacağını kimse bilemez. Tabii canım kadar kısmet Allah O nedenle doğru, doğru diyor. hazır bu seviyeyi yakalamışken Oy. bazı yeni Oy. şeyler yapmak lazım. Yani kısaca Ay. ne yapıp Ay. edip o çocuğu Ay. bu hafta doğurmak Bilmeyi, zorundasınız. Bu hafta doğurmak zorundasınız. Hangi çocuğu? Allah Allah. Hangi çocuğu diyor? Senin çocuğun ben Senin çocuğun Doğurman ne? lazım diyor. Çocuk yap dediler yaptık iki ayda bu hale getirdik. Bir de doğuracak mısın? Hemen mi doğurmamı istiyorlarmış? Hemen doğurmanı bana ne diyorsun? E nasıl Sayın olacak? ABMO evi sakinleri. Editoryal pardon bir şey sorabilir miyim editoryal? Evet sorabilirsin. Hemen mi doğurmamı istiyorsun? Evet bu hafta doğumun olması lazım. Aa. olur mu öyle şey ya? Olur. Nasıl olur saçma sapan Ama yedi ay var. Bir saniye. Eğer bu evde yaşamak istiyorsak, istiyor muyuz? Evet. E, i̇stiyoruz. Evet. Rating almak zorundayız. Rating almak zorundayız. Düşük olur, bir şey olur, sağlıksız olur. Ölmesini istemiyorum. Bebeğim Muradım. o benim, bebeğim. Murat'ım, ben bu işi yapabilirim. Anne, Anne bebeğim o benim ya. Murat'ım. Ben bu işi yapabilirim. Bak, Güveniyor musun kendine? Ben kendime güveniyorum. Bak, Aşkım. Baktırma çocuğa, baktırma. Baktırma. Bak, ne bak, oldu? Bak. Altınlar gitti. Evet. Editoryal, pardon. Evet. Ya. Yalnız ben bunu tek başıma yapamayacağından dolayı evet. eve bir tane doktor gönderebilmeniz mümkün mü acaba? Doktoru ne zaman göndermemizi istersiniz? Vallahi bebek ne zaman istiyorsanız ondan bir yarım saat evvel yollayın. Evet. Aldırsın bebeği buradan. Şu anda doktorumuz hazır. Bir dakika içerisinde eve girecek. Doktor bile hazırmış. Doktor hazırmış. Bak ya. Doktor hazırmış. Ya. Hadi oraya gidelim bari. bari. Ba ben. Bana hazır mısın? Evet doktorumuz geldi mı? şu anda eve Mes다는... giriyor. Ah geldi. <laughs> <Öyle bana. gülüyor> Allah Allah. Buraya bak ya. Hoş geldin. Hatırlıyorum hep giriyorsunuz. Abloha'ya bir doktor olarak mı bizi gönderdi? Çeşitli görevlerim var. Allah Allah. Nikahımızı yapan bey hatırladın mı? Hoş geldin. Çok benziyor. Evet çok benziyor. O kendisi. Siz misiniz? Yine aynı adam. Bakalım gidelim çocuğu çocuğa yarım saat? O zaman hastaneye <laughs> gidelim. Bebeğimizi Hastaneye gerek Sağ yok ki tuvalette gidelim. yaparız. Olmaz öyle şey. Canım. Ben burada bir yarış mağdayım şey. arkadaşlar. Evden çıkamam. Ee, köpek Sabah gibi bir... yavrulayacak mısın aslan? Evet musun, de, tuvalette yavrulayacağım. Bir tane battaniye sıcak bir yer olursa ben orada yavrulayacağım. Çıldıracağım ya. Anlıyorum da. Olur be, evet. Sayın ABMO evi sakinleri. Bir saniye Edi Torpilya ee, bir şey söylüyor. Sayın doktorumuz doğumun evde olması lazım ve çok Bak. kısa bir süremiz var. Aa, görüyor musun Elinizi Allah. çabuk tutun. E burada çat diye bıraksın doğuralım vurayım düşsün bebek. Doğum evde olacak. Sen Arkadaşlar gel, bakın ben yarım saatte çocuğa olur. şimdi geleceğim. Gel abicim gel. Sen gel, gel tamam mı sen gel. Abi ilk defa baba oluyorum ya. Olsun olsun, olsun ol. güzel olur merak abi. et. bak doktor da geldi. Banu'nun doğuma abi. gitmesiyle heyecanlı bekleyiş başlamıştı. Sakin ol, ol abicim bak doktor da geldi çok güzel olacak hiç kesin, merak kesin etme. Kesin çok yakışıklı olacak var ya kesin çok yakışıklı olacak. Tabii canım sana benzeyecek. Sakin. Bana benziyorsun, misin? Banu'ya benzer. Banu çok güzel. Ona benzerse çok çok güzel bir çocuğumuz olur. Bir çocuğumuz Baba olacak Murat'ın gerginliğinin nedeni ortaya çıktı. Hayır. Hayır. hayır, doktor... Anneme sor ya Anne, ben de yedi olmuşum değil mi? Doktoru, bak, gözüm bak. doktoru gözüm tutmadı. Doktoru gözüm tutmadı. O nikah memuru olarak gelen adam yine doktor olarak... Yok sen karıştırıyorsun adam. başka o başka. E, doktor diye yolluyorlar ya, yanlış mı yollayacaklar? Hep aynı yolluyorlar ne istesek alışverişi o getiriyor. Nikah memuru o doktor o hep o. Ve işte o an. Nasılsın? Ay, Banu o. doğumdan hemen sonra yani bebeğiyle salona girdi. Abimiş. Sağlık mı doktor Doktor bey problem yok değil mi? Çok temiz bir doğum. Çok temiz. Gayet sağlık. Nur aşkım. Aşkım. Banu anne oldu. Nur topu gibi bir erkek çocukları olan Banu ve Murat'ın sevinci gözlerinden okunuyor. Bebeğime teşvik takacağım. Erkek olurum. Aşkım. Ay şunun öldürecek. Giricik... Ay yeni doğdu. Ayasını öldürecekler yerim mi? Hmm. Allah'ım çok tatlı Ben yerim Abi inanılmaz baba Ay oldum ya. Baba oldum ya. Ancak Lohusa depresyonuna giren Banu bir anda bebeğe kötü davranmaya başlamıştı. Neden istiyorsun artık, artık? Ne yapıyorsun lan? Ya, şey Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bağırın, <Sessizlik> ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne ne sakin ol. Buraya manyak oldu. Ay konuştu. Konuştu Ne diyor? Baba de baba de. Susun, konuşuyor. Çay nerede? Çay nerede? Çay! çaylar? Hani çok, çaylar? Bir daha çaylardı. Hani mi çaylar? Çaylar. <laughs> Bakalım önümüzdeki günlerde ABMO evinde neler yaşanacak. <laughs>